Nasıl ya?
Bu ne olmuş? Aa tamam. Beyler gülmeme challenge'mış. Chat siz de güldüğünüzde chat'e random yazacaksınız ama tamam mı? Dürüst olun siz de yapın. Gülmemeye çalışın.
Gülmem ki.
Tamam Memo.
Your soda's on your car.
Pick a number from 1 to 10.
Wow.
I know.
10.
10 seconds of suffocation.
New generation of Ninja Turtles. I'm finna train them better than Master Split. Okay, guys, I only need 4. Only 4. Yo, stop!
<laughs> Oha ananın amı. Hepsi kaplumbağa mı onların?
Guys, I only need 4. Only 4. Yo, stop! Stop!
It's just.
Three. Baseball trick shots. Wait.
Help. Ah! Over. Oh, how can I help? Is there a way?
Nereden düştü o?
Çok komik amına koyayım.
Yep, just working on the shed today. Me and the bull, you know how we do. We're gonna fix it up, make it look nice. Holy shit.
Oğlum ben kopuyorum hepsini amına koyayım.
Ben tutuyorum Bir kere güldüm sadece.
Ben daha Sinirlendirmem.
Ananı.
Lan oğlum.
Onun... Ya siktir git.
Oo.
If you make this shot right here, we could go get ice cream. Yeah, right? That's fun.
Bak gülüyor çünkü onun da yapacağı bir şey bu. Bak o yüzden bu kadar kopuyor. Çünkü o da bunu yapacak potansiyele sahip.
Dedem.
Oy alfa.
Ne yapıyorsun?
Onun...
Lan.
Oh. Look at the shit on my car. Have you seen my car?
Правую, правую, правую. Вот, отлично.
Bu sayılmaz, unutmuştum. Mesaj yazıyordum. Tamam mı? PT'ye yazdım, unutmuştum gülmemem gerektiğini.
Tamam, Tamam, okey.
Kabul ettik.
Lan.
Hepsini atacak.
Hepsini atacak. Aa.
Böyle insanların Malafatul Şakşakiye'ye zarar gelmesi komik değil, acı verici bence.
Artı bir. Aa! Oğlum lan. Kaçma!
Ben yanlışlıkla yanlış tuşa bastım.
Ne?
Ben yine unuttum, sayılmaz.
Kanka.
Sen her şeye gülüyorsun ama.
Abi unuttum vallahi yine unuttum.
Okey.
Çok iyiymiş oğlum o.
Wer lacht, verliert.
Of ya.
Çok kötü ya.
Çok. Aura sıfır şu an. Anana. Of, aura eksi 10 bin.
English or Spanish? Whoever moved first is gay.
Ne oluyor ya?
Aí, Joel, ó, bichão.
Aa!
Çok kötü şeyler olacak.
Ananı.
Magic smoothie back at it again.
ya. Halının üzerine bir de. Bak. Bak.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya öldüreceksin kendini amına. Pardon. Unutmuşum ya.
Bueno, y lo mandamos, gracias. Ah.
Lan!
Lan Messi'ye ne yaptılar ama?
Daha gülmeme challenge bu.
Kanka ben şu ana kadar izliyorum, hala gülmedim.
O terliğe nasıl gülmediniz ya?
Gülmedim ben şey, oğlum bir tanesini kaçırdın mı sen şeyi? Benim o güldüğüm basketi.
Kaçırdım galiba.
Neyse. Bırakalım.
Hello guys, I'm Momem and Memom. This is my new project. Momem and Memom ne ya? Memo!
<laughs> Bana mı sesleniyor lan?
Memo güldün.
Ben Anıl abiye güldüm.
Aa, sana nick bulduk lan. Mome.
Ama iki kere gülersen
çok iyi abi.
Bitti. Ya amına koyayım, ben hep kaybediyorum abi ya.
Dayan dayan.
Bueno, probar.
O neydi ya? Lan heykelmiş amına koyayım.
Bueno, probar.
Pardon ya, unut. Vallahi yine unuttum. <laughs> Kanka.
Anan.
Hey!
Suratına patlatmayın hocanın. Suratına patlatmayın hocanın.
Sinyal veriyor amına koyayım.
Yanlış yere veriyor bir de amına.
Aa, kaçırılıyor olabilir. Ben niye sinyal... Ben görsem hiç yadırgamazdım. Sağa dönecek sanardım.
Aa siktir lan, kaçırılıyor bu.
Ya amına koyayım.
Bozuk kart.
O ne?
Kanka iyi. Komik değil harbi ya.
What are you doing?
Mallık bunlar.
Patlıyor sabahları.
What are you doing?
Oo.
Macaroni with the
Bunu da yapamazsınız. Tepki veremezsiniz.
Hayır, tepki veririz. Gülmemek yasak. Orospu çocuğum, kalpten giderdim. Bak o an ölürdüm. O an ölürdüm, sana yemin ederim.
Oh, that's a good kitty, I say as I pet on Kitty. No.
No. <laughs> Şişe bak amına.
Dökme çatla.
Hayır, hayır, Ya.
Çatlayacak ya.
Foarte puternic dezvoltat la această lopată.
Aujourd'hui aussi, c'est
Ya bu ne ya? Nasıl oğlum, dümdüz yapsan yemezsin ya. Amına koyayım.
İsmail Çip amına koyayım.
Ananı.
Wieso machst du das?
Bir dakika lan.
Sus. Oha.
Lan.
Pelan-pelan ne.
Yüzünü attırdı.
Aa.
Sabundu ya bence.
Good morning, happy Tuesday. What?
I slept with this girl yesterday, and my shit been hurting since then, bro. I can't even pee, right? Look at this shit.
Ai, ai, ó. O essencial do João Ricardo.
Hayır.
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 Bütün modum moralim sikildi ya. Ya
Hey yap. Allah. O ne ya?
O ne oğlum?
Что нереально съесть ложку корицы.
Oğlum düşürür ya.
Down. 5, 4, 3, 2,
Ne oluyor?
Ciddi mi bu?
Go. All right, we're stopping. No, we're not.
Aa.
Lan ne oldu?
What the Ablam dalga çok büyük.
Oh my god. Oh my god.
I think it's 5 big boom.
Lift this bit?
There's a fucking sheep outside. There's a sheep outside. Oh my god, oh my god, oh my god.
Lan
Nice and soft.
Lan.
There's a burger one here.
Var mı ya?
Aa.
Taşak gitti.
Aa.
If you're haunted, say.
Lover Falcon'cum 8. oyun kutlu olsun.
Ananı.
Ha ha lan.
Mındar etti balığı.
Why can you stay calm for once?
Çok yanlış oturuyor bu.
Handle.
Mitsubishi? No, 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 no. Miss you, baby.
Simit lan bu. Siktir.
O siktir lan.
Oh. Kanka. Bu hep at değil mi bu da? Telnet Ahmet Berkecan'a sablık hediye etmiş. Sağ ol canım.
Ne demek, ne demek.
Kaskın önemi. Bu şaka mı amına? Ben bu videoyu biliyorum. Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Yardım hayatım.
Bakmadım. Sağ ol abi, hayatım.
Ben küçükken kurbanın üstüne işemiştim.
Düşürecek.
Outfit of the
Y'all already know what time it is.
Allah'tan fileler varmış.
Ayna mı var? Aynı anda mı düşüyor iki kişi?
Aynı anda düşüyorlar.
Yok kanka.
What are you doing?
Ya hayır ya, en sona kadar koşacak sandım.
Tonight, tonight.
Hop avara gitti.
Biliyoruz ya.
Ay am.
Oha! Ulan bir önceki gerçek miydi ya?
Osman wird ein freier Mann. Hier Osman. Geh.
Osman mı?
Oh my god, guess what?
Aa, çok kötü bir
Ben de böyle, ben de böyle. Ben de böyle.
I'm here in Colombia, and guess what I found? I found Moñoñiño.
Ooh, potato. Ooh, skeleton potato. A skeleton.
Nasıl, ne yapıyorsun?
Hey!
Ne yapıyorsun?
Yapma ya.
Nasıl elinle tutabiliyorsun ya onu?
Elə bil ay mən.
Nasıl oldu ya bu?
Literally just unclip it, drops down, you zip it.
Up, up.
It just tastes like
Iy.
Ne ya? Iy.
Asla gülmedim.